Halef dizisinin yeni bölümünde dengeler tamamen değişiyor. Bu hikayede ibre artık net bir şekilde Yıldız'ın güçlenmesine, Serhat'ın ise bedel ödemesine dönüyor. Bana göre Serhat, bundan sonra iki kadını da kaybeden adam konumuna düşecek. Melek'i seçmiş gibi yapması, ardından Yıldız'a aşkını itiraf edip geri adım atması, onun kararsızlığının ve zayıflığının zirvesiydi. Yeni bölümle birlikte Serhat'ın pişmanlığı başlayacak ama bu pişmanlık fazlasıyla geç kalmış olacak. Yıldız'ın konaktan çıkmasıyla Serhat ilk kez gerçekten yalnız kalacak. Bundan sonra Yıldız'ın peşinden koşan, kıskançlığıyla hata üstüne hata yapan bir Serhat izleyeceğiz. Yıldız cephesinde ise artık geri dönüş yok. Ben, o tokatla birlikte Yıldız'ın vazgeçen kadın evresine geçtiğini düşünüyorum. Yeni bölümde daha sakin ama çok daha mesafeli bir Yıldız göreceğiz. Ağlayan, yalvaran değil, sınır çizen, mesafe koyan bir Yıldız. Serhat'ı affetmeyecek. Hatta Yıldız'ın babasının yanına gitmesi, konaktan tamamen kopması ve kendi ayakları üzerinde durması çok güçlü bir ihtimal. Artık Yıldız, Serhat'ın değil kendi hikayesinin başrolü olacak. Yıldırım cephesinde ise işler hızlanıyor. Bana göre Yıldırım, Yıldız'ın hayatında sadece iyi adam değil, aynı zamanda gerçek bir denge unsuru olacak. Yeni bölümde Yıldırım'ın Yıldız'a daha net ve kararlı adımlar attığını, Serhat'ın ise bunu uzaktan izleyip deliye döndüğünü görebiliriz. Eğer Yıldız-Yıldırım yakınlaşması başlarsa, Serhat'ın kıskançlığı dizinin ana çatışmasına dönüşür. Melek karakteri ise bence en büyük kırılmayı yaşayacak. Resmi eş olması ve hamileliği onu güçlü kılmıyor. Tam tersine yalnızlaştırıyor. Yeni bölümde Melek'in Serhat'a karşı daha sorgulayıcı ve daha sert bir tavır aldığını görebiliriz. Hatta bebeğe dair şüphelerin gündeme gelmesi, Serhat'ın doğru olanı yaptım savunmasını tamamen yerle bir edebilir. Babahan tarafında da büyük bir sır saklı. Yıldız'ın Babahan'a söyledikleri bana göre boşuna değil. Yıldız'ın Babahan'la ilgili bildiği çok önemli bir gerçek var. Hatta kızı olma ihtimali bile yeni bölümlerin en büyük kozu olabilir. Bu sır açığa çıktığında tüm dengeler altüst olacak. Özetle yeni bölümden beklentim net. Yıldız geri adım atmayacak. Serhat sürünecek. Yıldırım sahneye daha güçlü girecek. Melek yalnızlaşacak. Babahan cephesinden büyük bir sır sızacak. Ve bu hikaye ilk kez gerçekten Yıldız'ın lehine dönmeye başlayacak. Artık Yıldız'ın devri başlıyor. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere.